Ünal Konağı'nda artık soğuk savaş bitiyor, cepheler netleşiyor. Yıllardır süren o büyük tahammül, Doğan'ın masaya vurduğu son yumrukla yerle bir olurken, Görkem, kendi kazdığı kuyuya düşmenin paniğini yaşıyor. Fatih, iki ateş arasında kalmaktan yorgun, aldığı o radikal kararla tüm dengeleri değiştirmeye hazırlanırken, Abdullah Bey'in otoritesi, Kıvılcım'ın sarsılmaz duruşu karşısında ilk kez bu kadar çaresiz kalıyor. Nursema, kalbinin sesini dinleyip o kapıdan çıktığında, geride sadece bir aile değil, yıkılmış bir imparatorluk bırakacak. Maskelerin düştüğü, herkesin kendi gerçeğiyle yüzleştiği bu gecede, kazanan kim olacak? Kızılcık Şerbeti, nefesleri kesecek yeni bölümüyle Cuma akşamı Show T V'de. Yapımcılara gücümüzü göstermek ve dizimizin devamına destek olmak için videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma.